Gitti yani 50.000 lira. Şimdi kim bilir kim bulacak, kim kesecek.
Ya tamam Rukiye, kısmet değilmiş. Tamam. Allah Allah. Ya demek o koçun kaçacağı varmış. Bizim bu bayram kurban kesmeyeceğimiz varmış. Bunların hepsi kısmet işte. Kısmet değilmiş. Ben kısmete inanırım ya. Tamam tamam hadi. Siz de artık toparlanın. Silkinin biraz, kendinize gelin. Bayrama böyle girilmez ya. Toparlanın biraz.
Ya enişte söz veriyorum. İş bulacağım. O koçun parasını ödeyeceğim ya. Söz veriyorum yani.
Ya senden para isteyen mi oldu zibidi?
Yok yok ödeyeceğim ben ya.
Para mara istemez. Terbiyesiz ya. Allah Allah. Şişt, Çağatay bunu da al. Beraber gidin.
Nereye?
Aa, nereye ya? Berbere. Gidin bir bayram tıraşı olun ya.
Ben pek kestirmeyi düşünmüyorum baba.
Evet enişte ya. Ben de böyle iyiyim ya. Ben istemiyorum kestirmek. Bak ne güzel he. <laughs>
Ben kestirmenizi düşünüyorum. Tamamen öyle düşünüyorum yani. Hadi ya, bayrama böyle girilir mi? Gidin beraber tıraş olun. Şuraya bak, zibidi zibidi dolaşıyorlar etrafımda ya.
Gitmesek.
Hayır ya, hemen kalkıyorsunuz berbere gidiyorsunuz. Arife bugün. Zaten şimdiden kuyruk vardır. Gidin kuyruğa girin. Kalabalık ol.
Ama enişte...
Ya sus! Hadi ya. Şuraya bak, saçlara bak ya. Diken diken.
Acaba kestirmesek mi? Heh.
Şimdi acaba çok anlayışlı çocuklar ya. Hemen anlıyorlar.